Evet arkadaşlar, şimdi ikinci dinozor videosu. Bakın. Oha, hatta dinozor videosu. Dinozor şeyinde kalmış. Çok şanslıyım. En baştan başlatırdı yoksa oyun bize. İkinci bu arada benim. <clears throat> Basıyorum yine. Ee, yine aynı şekilde arkadaşlar. Evet, basıyorum, olmuyor yani. Bakın. Önceki bölümünde izlemeyen vardır. Sesini kıs. Saat dokuz buçuğu geçti. Vur be. Vur be oğlum. İki kere oraya vuruyor. Yani adam artık yani oraya vurma. Yes. Aa, boss level da açıldı. Bu boss'u zaten kolaylıkla yenip artık param bakın kolaylıkla yenip. Ya kimse yenilmedi diyeceğim. Oğlum adam çağırıyorlar. Bak yenildi. Çok kolay bir şekilde yendik. Orada galiba bir şey kişi yenilmiş. Aa, şimdi paramız bir milyon oldu. Daha var ama ha, full olmuş diye. Bir arkadaşlar hala daha yapabiliyoruz. Şimdi ah, birleştiremiyorum. Şöyle arka. Yani çok kolay yani şu oldu bayağı. Hadi koş lan. Lan. üçe iki, evet, vurun. Bizim bir de şu mızraklı mı var? Mızraklı biraz kötü ya. Bak bu sefer onları yenme ihtimali daha yüksek. Yapayım. Hızlı geçelim. Oha, büyük olmuş. Durun şey yapacağım. Kartlara gireyim. Ya bu ne ya? Önceden altmış milyon diyordu.
Aa, dur. Şu sandık sekiz saniye içinde açılıyor. beş kaldı. dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi ben bossları yapıyorum. Bosslar nasıl çıkacağımızı bilmiyorum ve iki milyon. Bitti mi? Evet. Bu kadar yapabiliyoruz, iki milyon. Tamam bakalım. Oha, dur. Hızlı çekimi açmışım ben. Neden bu kadar hızlı gidiyorum? Abo. Bak geldik. Boşuna uğraşma. O bizim güçlü olsa bile arkada ikinci güçlü. Ama bak bunlar sıkıntı. Benimki de hızlandırma. Olur. Uf. Bizim galiba en iyi okçu erkek. Onu şimdi aldım. Evet, erkek erkek. Oo, adamlar güçlü. Ay, güçleniyor. Bu kaçıncı bölüm? otuz. Tam otuzuncu bölüm. Yükseliş yapalım. Arkadaşlar bugün birazcık daha geç. Ben iki dakika sonra yine üç dakika iki dakika sonra videoyu kapatacağım. Oğlum ya. Adamlar oynuyor. Burada bir planım var. Daha kötü oldum. Bu on dokuz. Dur speed kapatayım. yedi, altı, beş. Sandık açılmasını üç, iki, bir ve açılma. altı bin, altı bin. Bitti. Neredeyse hiçbir şey yapamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz ya. Ama susacağım çünkü ezan okunuyor. Bunun da sesini kısayım. Evet, bitti gerçekten. Nasıl yenildik oğlum? Olsun ya, nasıl yenildik?
Bizim güçsüz orada tek yiyor ya. Bizim güçsüz neden tek yiyor ya? Keşke bir almasaydım. Çok kötü. kırk sekiz saniye böyle beklemeyeceğim. O yüzden böyle bir bakayım. Oo, şunlara bak, sıra bize göre. Aslında onlar. Çok iyiye benziyor. Ay dur, videoyu kapatacağım. Ama buradan zor çıkıyor. Sadece kırk iki saniye mi kaldı? iki dakikam kaldı. sekiz dakika olsun video. Yine aynı şekilde sadece para topluyorum abi. Ve sandığın da açılmasına on dört saniye kaldı. On daha demin kırkta. on dört on üç saniye. Tamam, şimdi gittiler. Bir şu parayı alayım, bir de sandıktaki. Tamam, full oldu. Hala yetiyor mu? Yok, yetmiyor. Yetiyor sandım da yetmiyormuş. Ama çok güçlü oldu. Onları şimdi ezdik. Yeneriz ya. Ha? Yendik, yendik, yüzde yüz yendik. Biz bir tek buradan, tamam, öyle olsun. Şimdi aynısı oldu. Bakın izleyin, yine aynı şekilde bir. Bakın yine aynısı oldu. Şimdi daha güçlü oraya koyursak hiçbir şey olmaz daha güçlü. Son tur falan. Bir sandık daha açıp sonra bitiririz. Videoyu. Yani bitirelim videoyu. Bizim güçlü oldu gitti. Ah. Ah be. Yani kutu açmama çok ihtiyaç var. Ben bir para kasacağım abi. Bak ne yapıyorlar onu bir hesap. Bak bizim güçsüz orada vurdular. Abi bir de şu an boşu boşuna alabiliyor muyuz? Yok, aramıyoruz. Bir şey yapacağım saçma sapan da. Yenildik. Direkt yenildik. Daha kolay, daha kötü bir şekilde yenildik. Ne? Öyle yapmak var mı ya oğlum?
Aldırım kutuyu açacağım. Ama şimdi bittiler. Ha, bitti. dört yüz elli altı milyonum mu kaldı yani dört yüz elli altı gün. Bu da buraya geçsin. Tamam. Güçsüz orta direkt gitti bak. Buradan sonra bitireceğim abi. Ya da bir tur daha yaparız. O güçsüzle şunu bir yer değiştireyim ben. Bunu da teklediler. Bak ama güçsüz hayat. Güçsüz de gitti. Evet. Yenersek bir tur daha yaparız. Oğlum ne oluyor lan? Lan. Oha. Şimdi hep basıyorum. üç bin can. üç bin. Hiçbir şey olmayacak. İzleyin. Oğlum harbi hiçbir şey olmuyor. Tamam. Şimdi yendik zaten. Oh. Çektim ama yine de ölmedi. Ha bak şimdi yenilme ihtimalimiz var. Yok lan çok kolay yendi. Buladık ses. Ne oldu? Bak bunda yenilme ihtimalimiz var. Yani bizim yani şey bu güçlümüz ölmüyor ki. Bak yine yendik. Bu videoyu ne zaman bitireceğiz lan? Ne olacak şimdi? Bak tek yiyecek. Lan bizimkilerin arasında kaldı da öldü. Ölmeyecek. Yani ölecek ama biz yendik. Lan. Lan. Bu, bu ne zaman bitecek? Var mı? Bundan yok. Bak direkt şu bizim bunları da alacak ama ölecek. Bak. Hadi bizimkisi dayan güçlü. Tamam. Tamam şimdi yendik zaten direkt.
Bizim okçular çok iyi iş yapmaya başladı. Yine bak yendik. Galatasaray şu anda Trabzon'u iki sıfır yeniyor. Bu doğru bir bilgi. Hayır. Hadi bir tane daha yapalım. Bu. Buz yapıp sonra bir tane daha yapacağız. üç üç, evet gördüm golü. üç sıfır oldu. Ama boş. Bu boss biraz zorladı. Ama yendik.
Son bir dakika.
Tamam. Bitti mi? Ah be. Bitti şey. Evet. Şu an bitmedi de şey, bu birleştirmem bitti ya. Şunları da birleştireyim. Lan. Uy. Çok kolay yendik bak. Bu speed'de almayacağım. Bak yendik. Oha, tekliyor bu. Yüz mermi. Sonra kırka doğru ilerliyoruz. Yeni kazandık. Evet, bölüm kırk. Bu bölümde yenilme ihtimalimiz çok fazla. Çünkü bizim okçunun aynısı karşı tarafta da var. Ve yenildik galiba. Evet. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ama durun, şununla da bir deneyeyim. Belki bu sefer yenerim. Sonra yenersem de yenilirsem de kapatırım. Tamam hadi bir tur daha oynayalım yendik. Bir tane şey koyayım yeniliriz. Tamam bak bu bölümde yeniliriz. Ben şimdi evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Yani bu tur bitti var. Tamam tamam, diğer tur yüzde yüz yani. Ee, ben anlatayım. Hatta speed bölümü. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Tamam. Şu parayı alıp bir speed'den çıkayım hadi. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay. Bana saat ona on üç.